Kahveler de geldi. Kahveler de geldi.
Aa! Ellerinize sağlık kızım.
Hadi bakalım.
Çok teşekkürler. Ay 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 maşallah. Mis gibi de koktu.
Eline sağlık.
<laughs> Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Prenses, küçükler kahve içmez. <laughs> Sana belki çikolata verirler. <laughs>
Ben de şöyle...
Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ben.
Ağla. Ağla.
Güzel olmuş, mis gibi kokuyor. <laughs> Oo!
Kızlar karıştırdınız. Tuzlu kahve komandoya geldi. Ali içecekti onu.
Yo, doğru. Bora'nın içmesi gerekiyor.
Neden?
Ne demek neden? <laughs> Adettendir efendim.
Zafer Bey siz nerelisiniz?
Aslen Kafkas göçmeniyiz efendim. Büyük dedemler Osmanlı-Rus Savaşı'na gelmişler. Niye şey yaptınız?
Ya böyle sizde adetler biraz değişik işliyor herhalde. Şimdi bize göre...
Kahveler içildiğine göre şu an içiliyor. Kahve konusunu kapatsak mı bir babacığım? Ha? Bunu hadi, hadi babacığım.
<laughs> Tamam. <laughs> Çocuklar çok heyecanlı ya o yüzden.
Çok, evet. Çok, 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 çok sormayın. Çok heyecanlıyız biz.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum.
Selam okundu. Bu kulaklar bunu da mı duyacaktı?
<laughs> Yok Belmacığım, tövbe estağfurullah. Daha çok var selamımıza. Daha çok günler yaşayacağız. <laughs> Efendim ne diyordum? İşte gençler birbirlerini görmüşler, anlaşmışlar, sevişmişler. Allah'ın emri, Peygamberimizin kavliyle kızımız Ada'yı,
Adamı?
oğlumuz Bora'ya.
Aha, Selin'i komandoya mı istiyorlar?
İstiyoruz efendim.
Oh, çok şükür. Evet, şükür.
Zafer Bey, Ben yanlış duyduğumu umut ederek sizden ricam bir kez daha kimi kime istediğinizi tekrar ederseniz.
Tabii heyecandan siz pek şey yapamadınız efendim. <laughs> Tekrar ediyorum. <laughs> Kızımız Ada'yı, oğlumuz Bora'ya istiyoruz efendim.
Ya siz ne diyorsunuz Zafer Bey? Ne adası ne Bora'sı?
Eyvah eyvah.
Adayı Bora'ya diyor ya.
Ablam tamam sakin.
Bir dakika, bir dakika. Selin'i Ali'ye istemeyecekler miydi? Öyle dediniz ya.
Bilmiyorum, ada diyor, Bora diyor.
Ne alaka ya? Öyle bir şey yok öyle bir...
Ne oldu? Beğenemedin herhalde.
Aşkım zamanı değil şu an.
Ben demiştim. Bu aile bir tuhaf demiştim ama hiçbiriniz beni dinlemediniz. Dinlemediniz beni.
Ama efendim yani size gelmeden önce bir haber verseydiniz öyle değil mi? Çat kapı kız istemeye mi gelinmiş? Ablam.
Hanımefendi, hanımefendi. Bakın sizin başınıza bir talih kuşu kondu diyorum ama siz böyle oh mutluluktan ayılıp bayılacağınıza kalkmış oğlumu beğenmiyorsunuz.
Hanımefendi, benim kuzum elini sallasa ellisi, ne talih kuşundan bahsediyorsunuz?
Yeter tamam. Yeter. Yeter tamam, ben konuşacağım. Hatta biz konuşacağız. Adayla ikimiz. Bir izin verir misiniz?
Bakın, biz birbirimizi çok seviyoruz, tamam mı? Bütün engellere rağmen. İlk aşkmış, batmış, kötü batmış, oymuş, buymuş bizim umurumuzda değil. Öyle değil mi Ada? Ada?
Değil Bora.
Değil dedi. Anlamadım.
Ben istemiyorum. Ben seninle evlenmek istemiyorum.
Ne diyorsun Ada? Ne diyorsun sen? <laughs> Daha geçen gece bizim evde biz birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi söylemiyor muyduk? Ne diyorsun sen şu anda insanların karşısında?
Evdeki sen miydin?
Evdeki sen miydin? Evdeki sen miydin Ada?
Bu yüzden istemiyorum işte. Herkes bize karşıyken ben istemiyorum.
Ada!
Komando yavaş biraz, yavaş.
Ada, bizim sevgimiz bütün bu engellere karşı gelecek kadar güçlü değil mi?
Değilmiş demek ki.
Söylesene insanlara Ada.
Değilmiş demek ki. Değilmiş. Ben mücadele edemiyorum bunlarla. Yapamıyorum. En azından benimki değilmiş. Bora. Bitti. Biz beraber olamayız. Bitti.
İçeride ne oluyor çok merak ediyorum.
Yani bence bizim istediğimiz neyse o oluyor.
Ben o kadar emin olmazdım.
Tuğçe'cim ben her zaman sağlamcıyımdır. Her zaman. Merak etme.
Seninle ilgili hiçbir şey merak etmiyorum. Sen de bunu merak etme.
Ya. Ya. Gördünüz mü başımıza gelenleri ha? Ay kovulmaktan beter olduk. Ah kız oğlumu istemiyor şu yakışıklı oğlumu. Olacak iş mi? Ay kızlarını vermediler oğlumuza. Neymiş? Kızlarının elini sallasa ellisiymiş.
Ya.
Sanki benim oğlum bak. Gördün mü çocuğumun halini?
Bora, Bora oğlum.
Ama gördün mü? Bak bütün bunlar hepsiler
Kuzen.
Oğlum.
yordular.
Kuzen, kuzen ben de geleyim sen.
Sakın Ali gelme, gelme.
Allah'ını seversen.
Şu çocuğumun haline bak.
Allah Allah.
Şu çocuğumun haline.
Ali oğlum. Ya sen ne şuursuz çocuksun ya. Bıraktın çocuğu gidiyorsun aşağıya ya. Allah Allah tamam o giderse gider. Sana emanet ettik çocuğu ya. Allah Allah nasıl böyle bir şey yaparsın? Oğlum bu insanların haberi yok muydu kızı istemeye geleceğimizden?
Yoktu amca.
Nasıl yoktu ya? Nasıl yoktu? Kızın haberi olmadan biz kızı istemeye nasıl geliyoruz? Bu ne şuursuzluk ya? Ben size nasıl inanıyorum ya?
Bütün bunlar hep senin yüzünden oldu. Biliyor musun tabii tepemize çıkardın bu insanları sen. Söylüyorum söylüyorum hiçbiriniz hiçbir şey anlamıyorsunuz ama çok iyi oldu. Hepinize müstahak. Çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim efendim. Nergis Hanım, Yasemin Hanım, Aslan Beyciğim çok teşekkür ederim efendim. Kızınızı yakışıklı oğluma vermediğiniz için. Benim oğlumun da elini sallasa 150'si, 150'si.
Belma lütfen susar mısın? Rezalet çıkacak ya lütfen.
Çıktı efendim, çıkacağı kadar rezalet. Rezaletin biri bir para.
Şurada sanki paket olsa bırakılmaz bu çocuk ya Allah Allah.
Ya...
Tamam Belma bağırma bağırma bak herkese rezil ol.
Kıyamet kopmuş. Kıyamet kopmuş.
Öyle görünüyor vallahi ya. Bu da demek oluyor ki Ada mevzusu kapandı. <laughs> Aa, ben çok keyiflendim şu an. Galiba eve gidip ufak bir kutlama yapacağım. Bana katılmak ister misin ortakçım? Sen.
Ay. Bir de bana Selin için geldiler diyorsun. Selin için geldiler diyor bir de.
Ada. Ada bir şey söylemeyecek misin?
Ay.
Ada. Hadi kanka.
Ah ah. Ay. İşte Ada. Ada diyorum.
Tamam abla bırak Allah aşkına bırak kız gitsin biraz kafasını dinlesin. Ne halde görmüyor musunuz ya ne kadar üzgün kız.
Bıraktık da bu hale geldi zaten. Bu hale bundan geldi. Başıma da neler geldi. Of of.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.